Tarih verdi. Gram altın bin iki yüz elli lira değişecek. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, beş bin yüz elli liraya doğru ilerleyen gram altında bin iki yüz elli liralık değişime işaret etti. T G R T Haber'de yer alan habere göre, gram altın yeni rekorlara imza atıyor. Küresel piyasalarda ons altın güne yüzde bir yükselişle başladı. Finans analisti İslam Memiş, altın almak için tüm fırsatları kaçıran, geç kalan yatırımcılara kritik uyarıda bulundu. Borsa İstanbul yüz Endeksi on bir bin üç yüz yetmiş yedi puan seviyesinde kar satışıyla güne başladığını ve seksen puanlık bir değer kaybı yaşandığını belirten Memiş, on bir bin üç yüz elli puan seviyesi aşağıda destek, on bir bin sekiz yüz puan seviyesi ise yukarıda direnç seviyesi olarak takip ediliyor. bin üç yüz elli puan seviyesi aşağı yönlü kırılırsa on bir bin yüz seksen puan seviyesi gündeme gelebilir. Bugün TÜSİAD duruşması var ve buradan çıkacak karar piyasalar için önemli olacak. Yıl sonuna kadar on bir bin sekiz yüz puan seviyesini hedefleyen yatırımcılar düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirebilir dedi. Memiş, dolar kurunun kırk bir Türk Lirası kırk iki kuruş seviyesinde, kırk üç Türk Lirası seksen kuruş devamında kırk beş Türk Lirası beklentisi sürdüğünü, dolarla ticaret yapanların yatay seyrettiği için bunu fırsat olarak görebileceğini, Euro dolar paritesinde bir virgül on sekiz inç üzerindeki fiyatlamaların pahalı, bir virgül bin altı yüz seksen seviyesine gelirse yüzde elli alım için uygun olabileceğini, ancak hedefin bir virgül yirmi seviyesi olduğunu vurguladı. Altın fiyatlarıyla ilgili yatırımcıya flash uyarılarda bulunan Memiş, ons altın uluslararası piyasalarda yüzde bir yükselişle güne başladı. üç bin yedi yüz seksen dolar direnci test edildi. Gram altın şu anda beş bin yüz altmış beş Türk Lirası seviyesinde. İlk kez altın alacaklar için mevcut seviyeler pahalı, kar satışlarını beklemek öneriliyor. iki bin yirmi altı yılında ons altın için dört bin iki yüz elli dolar ve gram altın için altı bin üç yüz elli Türk Lirası hedefleniyor. Kar satışları kısa vadede yapılabilir dedi. Gümüşün ons fiyatının kırk dört virgül on dört dolar seviyesinde, gram gümüş fiyatının elli sekiz Türk Lirası seksen yedi kuruş seviyesinde olduğunu belirten Memiş, ilk kez gümüş alacaklar için mevcut seviyelerin yüksek olduğunu, kar satışlarını beklemenin daha avantajlı olduğunu hatırlattı. Memiş ayrıca iki bin yirmi altı yılının ilk yarısına kadar düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmenin mümkün olduğunu söyledi. Döviz kurlarına ilişkin açıklamada bulunan Memiş, dolar endeksi dokuz, altı yüz doksan iki dokuz, altı yüz doksan sekiz seviyesinde, altın gümüş rasyosu seksen beş virgül elli sekiz seviyesinde. Altın ve gümüşte agresif ama sağlıksız yükselişler oldu. Düşüşler teknik düzeltme niteliğinde olabilir. iki bin yirmi altı yılı hedefleri doğrultusunda yatırımcılara sabırlı olmaları tavsiye ediliyor. Panik yapmadan beklemek, daha uygun fiyatlardan alım fırsatları yaratabilir diyerek yatırımcıları uyardı.